Oo, merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Bugün sergimiz var. Sergiye doğru ilerliyoruz. Merhabalar hanımlar. Evet, sergimiz bunlar örtüler değil mi? Ay çok harika. Şunlara bak.
Kına yazmaları.
Evet, kına yazması. Örtülerimiz, seccademiz.
Seccade.
Ay ay, el emeği, göz nuru arkadaşlar. Ne kadar şık ve ne kadar güzel. El havlularımız. Aa, tepsi değil mi? Tepsi içi. Efendime söyleyeyim şöyle.
Gelin çiçeğimiz.
Gelin çiçeğimiz.
Arkadaşım yapmış. Benim.
Aa, gerçek mi? Çok şahane.
Arkadaşım, bir arkadaşım.
Ben tanıyorum seni de unut.
Evet, eskiden beri ben de seni tanıyorum.
<laughs> Evet ama çok şahane.
Sahibi de burada diyormuşum.
Çek. Evet, gülümüzü, gelin çiçeğimizi yapan arkadaşımız. Evet, bunu da YouTube'a atacağım, haberiniz olsun. <laughs> Aa, bu ne? Tablo.
Pano.
Tablo, pano, her neyse. El emeği, göz nuru. Evet.
Tesbihlerimiz. Şundan bir şey herhalde.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Aa, bu şunun komple mi el örgüsü?
Evet, o komple iğne oyası.
Komple iğne oyası. Ay çok güzel. El emeği, göz nuru arkadaşlar. Şöyle tanıtmak istiyorum. Şöyle bugün arkadaşımızın böyle sergisi var. Hani ben de çiçekleri falan yapıyorum ya.
Tespih onlar tespih.
Ne?
Tespih.
Heh.
Tespihlerin başları.
Evet. Şu şeyi kaldırsana bir.
Onun dışındaki özelliği.
Ha öyle mi? Tamam o zaman. Evet şöyle gösterelim. Evet çok şahane. Aa.
Kol gözlemeler. Rölyef yaptığıma göre herhalde onu da
Ay çok güzel. Şuna bakar mısın? Evet arkadaşlar. Çok şahane bir sergi olmuş. Panolarımız. Evet. Şöyle. Çok şahane yapmışlar. Evet arkadaşlar.
Benim arkadaşım.
Aa, bunları yapan değil mi? Ama çok kibar, çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Bu sergilere de bayıldım. Evet. Şöyle. Bana bak şöyle. Evet, biz de çıkalım güzel günlere. Bize anı kalsın. Şöyle. Evet. Heh.
Şunlar ne? Bunları da tanıtsana.
Masa şeyleri.
Ha, masa şeyleri.
Masalar için. Çemen tablosu.
Şemin tabii. Aa, saat dedin ki yapılıyor dedin değil mi? Çok harika. Vallahi yapmış, döktürmüşler yani. Çok şahane. Çok hoşuma gitti. Çantalarımız, cüzdanlarımız, bak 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 bak. Oo, çok güzel.
Çantalar tel kırma.
Tel kırma mı? Ya. El yapışı.
O tel kırma. Şu tel kırma. Bunların tekniği başka.
Ha, tel.
Tel kırma tekniği.
Ha, o değişik bir şey değil mi?
Ha, bunlar tel kırma bak.
Ay çok güzel bir şey olmuş vallahi.
Çok, çok gezdirme, detaylı tut.
Yok yok. Şöyle tutuyorum şöyle. Hı. Evet. Aa, bunlar ne? Bu kolyeler değil mi?
Evet, el nakışı kolyelerimiz.
Kolyeler.
El nakışı kaneviçe.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet.
İlk öğrenmeye yani yaptırabiliyoruz.
Harika.
İlk öğrenci.
Aa, çok güzel olmuş. El emeğiniz, ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş, evet. Eskiden işlemeler. Değil mi?
Eski işlemeler değil, bu kumaşın üzerine işlendi.
Ha, öyle mi? Bir an için öyle.
Aha, eski değil, eski değil.
Ha, tamam. Ha, şu ne? Örtü şeyi.
Tel kırma.
Tel kırma.
Tel kırma başörtüsü, runnerlarımız.
Evet.
Keten tül üzerine ve Ankara tül üzerine yapılan.
Ha, çok güzel.
Makas kullanmadan elde kırarak yapıyoruz.
Aa, çok güzel. Sen bana tanıt böyle.
Tığda örüyoruz bunları.
Ay yavaş.
Bunları buradan yapacağız.
Heh, sen.
Bunu Osmanlı ipeğinin üzerine yapılmış.
Dantel değil o.
Bir işleme.
Dantel değil, işleme.
Biliyorum işleme de dantellerim var
Şu işleme.
Onun için bak mefruşat kursuna gitmen lazım.
biliyorum.
Mefruşat hocamızla Mefruşat.
Kumaşını, şu kumaşı çek. Ne kursuna? Hanife şunu yaparken gördün mü? Onlar
Ay çok güzel.
Makine işi bunlar.
He, makinede yapılıyor.
Şu el işi.
Şu. Evet.
İşleme o.
He, evet çok güzel. Çok güzel yapmışlar.
Onlar
Şunları. Ay çok bayıldım.
Bu tel kırma.
Tel kırma. Bayıldım buna da. Vallahi gelmek lazımmış. Çantalar. O çantalar çok güzel olmuş.
Evet, tel kırma çantalar.
Çok güzel.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Evet, çok güzel olmuş. Ama ama ama. Şunlar, bunlar neydi?
Bunlar işleme.
Masa işleme. Hmm.
Geçen sene çok
Evet arkadaşlar, çok şahane. Bu da gömleğimiz he? Gömlek yapmışlar bak.
Ucuna iğne oyası yapmış.
Evet. Ucu, he, şurası değil mi? Evet, şurası.
Dantel.
Evet.
Keten şey.
Ketenden. Hı hı.
Ve geçirmiş.
Evet.
Bunlar da dikiş kursiyerlerimizin
He. Vallahi çok güzel, çok harika. El işi, el emeği, ellerine sağlık. Sergimizi çok beğendim. Çok şahane. İyi ki gitmişsin arkadaşım. İyi ki gitmişsin de öğrenmişsin.
Evet, iyi ki gelmişim.
İyi ki gelmişsin de öğrenmişsin.
Çok güzel şeyler yaptım.
Evet, çok güzel şeyler yapmışsınız.
Yapanlara şahit olmak çok güzel.
Çok güzel. Evet. <laughs> Ay, ay aksesuar mı bunlar ne, değil mi? Çok güzel. Ellerine sağlık.
Arkadaşlar yaptı bunları.
Evet, çok güzel.
Bahçeli evlerde yaptı bunlar benim oğlum.
Ha, çok şahane.
Hı.
Ellerine sağlık.
Beni de çekme.
Evet. Amanın çektim bile, ne olacak?
Yok abla diyor ya beni çekme diye. Ben de diyorum yalandan beni de çekme. Senin işleri çek.
Tamam. Çıkmış olabilirsin, kusura bakma o zaman. Şeylerle birlikte elimdeki bir şey değil. Ay şu boncuk ne kadar güzel olmuş. Çok harika olmuş değil mi?
Satalım, hepsi sattık bunları. Hepsi çok güzel. Tek tek olarak çek, çok güzel.
Yeliz arkandakileri görmüyor.
Bunlar doğal taşlar.
Ay çok şahane.
Hep elleme bunları yapma.
Çok şahane, çok şahane. Şu çantaya da bayıldım. Şöyle. Bunu kursta yaptınız değil mi?
Bunları tığla mı ördük, iğneyle mi?
İyi, bir dahaki sefere ben de kapı koyayım bari. Ay çok şahane. Ellerinize sağlık. Bayıldım, bayıldım vallahi.
Bu hapishane işi yaptığımız. İnceliyorum. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Örgü çantalarımız bunlar da. Çok şahane yapmışlar yani. Örgülerden evet arkadaşlar. Çok da güzel yapmışlar. Rengarenk. Hepsi değişik. Şöyle. Değişik olmuşlar. Ellerinize sağlık. Harika olmuş vallahi. Çok beğendim. Tamam.
Teşekkür ederim. Ocağını burada orada.
Yakına gel. Evet. Şu taraftan. Dur, dur şuraya dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Şu taraftan çekelim. Heh. Tamam. Durdurduğun zaman. Aa, çok güzel. Çok yukarı çıkamıyoruz mu? Yukarıdan aşağı.
Çıkıyor. Çıkabiliyor. Merdiven var ha şuradan. Çık çık.
Ha. Ha, bir de oradan çek. Evet arkadaşlar, şehrimizin güzelliği.